Bir güne uyandık. Hava güneşli. En sevdiğimiz havalar. Enerjimiz yerine geldi vallahi. Çantalarımız biraz ağır. Çünkü bugün tekneye gidiyoruz. Sonra şurada ikizler. <laughs> Suedam Old Town Road kombini.
Ben e, ne varsa üstüme giymeyi tercih ettim. E, çünkü üşüyorum ve dün gece sürekli uykumdan Allah ne olur hasta uyanmayayım, Allah ne olur hasta uyanmayayım diyerek uyudum. E, sabah da böyle bir kırgınlık tabii vardı üzerimde. O yüzden olabildiğince çıplak kalma.
Kime kırıldın?
Kırgınlık.
Kime kırıldın?
Kimseye kırılmadım, vücudum kırıldı. Çok iyi.
Aracımıza biniyoruz.
Alacağız.
<laughs>
İstakoz alacağız.
Günaydın.
Merhabalar.
Ama yumurtanı yiyorsun, proteinini al.
Artık soğumuş yumurtam. Yumurta çok soğumuş. O yüzden yemek
Proteinini al. Ama güzeldi genel olarak değil mi?
Çok güzeldi. Evet.
Sen matcha latte içtin.
Pankek yedik.
Evet, pancake yedik.
Hepsinin bitmiş halini gösteriyorum.
Pancake. Kaçma kova. Sen ne yedin Lidiska?
Lidya heyecanlanma, sakin ol.
Kızar.
Burnundan nefes al artık.
Kızar. Konuşabilir.
Ben söyleyeyim, Lidya neydi biliyor musunuz? Yarım o az önce tarif ettiği avokadolu poşe yumurtalı ekmek ve pankek.
Senin çakmağın olsun istersen.
Pancake.
Pancake.
Pancake. Ve kızarmış karides yediniz.
Karides yedik.
Evet, gerçekten.
Karides çok güzeldi.
<laughs> Allah kabul etsin.
<laughs> Sen de.
<laughs> Ben de hacca gidiyorum.
Siz nereye?
Ben yemek yiyeceğim.
<laughs>
Ben ilk yemek yiyeceğim.
Ben çok açım.
Anlat neler yaptığını.
Çok bir şey yapmadık aslında. Yani yaptık da böyle... <laughs> Ya bu kamerayı bana vermeyin, konuşamıyorum. Ee, bugün çok güzel, sakin geçti. İşte tekneyle açıldık, yüzdük, güneşlendik. Şu an gördüğünüz gibi tüp patlamış gibi ikimizde de. İki beyaz yan yana. <laughs> Artık kırmızıyız. Aa bak Fenerbahçe'yiz şu an.
Ah, ama benim saçım mavi değil artık ya.
Aa. Yok yok, mavi gözüküyor.
Yeşil oldu ya.
Öyle şimdi yemek yemeye geldik.
O şekilde.
O şekilde yani. Teşekkür ederiz.
Merhaba. Istakoz gibi olduk. Hepimiz çok yandık. Gerçekten çok yandık. Ama olsun. Benim e, all time deprem oluyormuş gibi hissedişim şaka değil.
Mina looks like
Ama çok keyifliyiz. Gerçekten o kadar eğleniyoruz ve o kadar mutluyuz ki.
soğuk durup sonra böyle güldüğün olur musun? Tamam.
Daha ne isteyebiliriz? Buradayız, hep birlikteyiz. Andayız efendim. Daha mutlu edecek hiçbir şey olamaz. <laughs> Asla beni sallamayın. Ben burada bayağı konuşuyorum, sen böylesin.
Ben hiç fark etmedim. Ne anlatıyorsun aşkım?
Aşkım çek çek, güzel çek. Ne anlatıyorsun?
Hayır, ne anlatıyorum bileyim, ben de katılayım yani.
Gördüm ya. Hayır aşkım, boş yapıyorum. Kendime chill yaptım. Mina'nın kalemini kullandım. Bu arada kıvırcıklarım biraz geri geldi, farkında mısınız? Günaydın.